Merhaba arkadaşlar. NX12 eğitimlerimize montaj kısmından devam ediyoruz. Montaj kısmında şimdi göreceğimiz komutun adı Show Degree of Freedom. Bu komut ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu komut verilen ilişkilere göre seçmiş olduğumuz komponentlerin serbestlik derecelerini gösteriyor. Yani vermiş olduğumuz ilişkiye göre komponentin nasıl bir hareket yapabileceğini, ne yönde hareket edebileceğini gösteren seçenek aslında. Nasıl çalışıyor arkadaşlar? Çok basit. Komuta tıkladık. Buradan bize ilgili komponenti seçmemizi istiyor. Örneğin ben BL kolunu, pardon BL diyorum. Crank'ı seçtiğim anda bakın. Crank'ı seçtiğimde bana bu şekilde mesela serbestlik derecesi olarak sadece dönme eksenini verdi. Örneğin bakın. Diyor ki BL kolumuz, crank'ımız bu yönde bir dönme hareketi yapabilir. Bu şekilde ekranda size bunu oklarla gösterecek arkadaşlar. Bu okları mesela atıp silmek isterseniz şunu yapabilirsiniz. Sağ tuş Update Display dediğiniz zaman çizim ekranı dışında herhangi bir objenin üstünde değilken sağ tuş Update Display derseniz eğer buradaki serbestlik derecelerinin görünürlüğünden kurtulmuş oluyorsunuz. Örneğin mesela burada görmüş olduğumuz piston için aynı şekilde serbestlik derecesine bakmak istersek gördüğünüz gibi bunun serbestlik derecesi bu yönde hareket edebileceğini gösteriyor bize. Başka bir o unsura, örneğin mesela motor bloğuna baktığımızda ise herhangi bir ok çıkarmadığı için, herhangi bir obje nesne çıkarmadığı için bu parçanın komple bir montaj, artık sabitlenmiş bir montaj olduğunu, serbestlik derecesinin sıfır olduğunu görebiliyorum ben. Mesela buraya çağıracağımız herhangi bir unsur olursa, diyelim ki ben Move Component'la bir adet çoğaltma yapabiliyordum bununla. Mesela copy dedim buradan. Ardından şöyle bir tane yedeğini oluşturdum mesela ben montaj ortamına. Şimdi bunun serbestlik derecesine bakmak istediğimde gördüğünüz gibi bu aslında birçok yönde hareket edebilen serbest bir unsur olduğunu bize gösteriyor. Buradan ne tür ilişkiler vereceğimi kestirebiliyorum veya verdiğim ilişkilerin komponentime nasıl bir serbestlik kazandırdığını görebiliyorum arkadaşlar. O yüzden önemli bir komut. Pratik kullanımı ise şu şekilde. Pratik kullanımı da var. Pratik kullanımı da Örneğin herhangi bir serbestlik derecesini kontrol etmek istediğimiz objenin üstüne gelip sağ tuş yaptığımızda şurada Edit Display'in hemen altında Show Degree of Freedom seçeneğini eğer işaretlerseniz ilgili komponentin, üzerinde bulunduğumuz ilgili komponentin bize serbestlik derecesini hızlı bir biçimde gösterecek arkadaşlar. Dediğim gibi ekrandaki bu serbestlik derecesini gösteren oklardan kurtulmak içinse Update Display dememiz yeterli arkadaşlar. Evet, unsurların, eklediğimiz montajdaki elemanların serbestlik derecelerini de bu şekilde görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.